Herkese merhaba arkadaşlar. Amanda The Adventurer'ın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Anlamı maceracı Amanda demek. Macerayı Amanda, korkuyu yine ben yaşayacağım. Korku bulmaca tarzında bir oyun dediler. Yani ben hem bulurum hem korkarım hem geçerim yararım ben korkma. Aa! Az önce yanlışlıkla oyuna girdim hemen çıktım, o yüzden bu devam et yazısı çıkıyor. Yanlış anlamayın. Oyunun sadece sayfa başını gördüm. Yeni oyun diyerek başlayalım. Az önce bu sayfayı gördüm hemen çıktım. Sevgili Riley. Bunu okuyorsan bir sonraki yaşamımıza kadar beni göremeyeceksin demektir. O zaman bunu okumayayım da seni görmeye devam edeyim. Galiba bunu yazan kişi ölmüş arkadaşlar. Keşke sana her şeyi söyleyebilseydim. Ne kadar zamanın kaldı bilmiyorum ve gitmeden önce yapmam gereken çok şey var. Bu mektubun iki amacı var. Birincisi veda etmek. İkincisi de cancel deck console. Bu ne amına? Ölmeden önce keşke bir okula gitseydin. Konsoldaki konsole
Abi yokum. Yokum.
Kensole'deki evimi miras bırakmak. Anladım. Bundan sonra söyleyeceklerim bir hata olabilir ve öyleyse Tanrı beni affetsin. Eve yerleştiğin zaman çatı arasında bir kaset bulacaksın. Ama izlediğin zaman geri dönüşü olmadığını da unutma. Kendine iyi bak canım. Ne kaseti? Seks kaseti. <laughs> Bu espriyi her zaman yaparım. Daima seninle olacağım Kata teyzen. Kata teyze. Umarım o kasette çıplak bir Kata teyze görmem. Devam edelim. Sana mirasımı bıraktım diyor ama bir kaset var, onu izle önce diyor. Eve geldik mi? Ev bu mu? Oğlum fare çok hızlı dönüyor. Bir hassasiyet ayarını yapayım. Girdi seçenekleri ne la? Kime girdi? Burası herhalde teyzemizin evi. Bu ne? Buzdolabı. Çatı katında mıyız? On off. Ulan mikrodalga da olabilir. Şimdi biz kendimizi sakat bırakırız burada. Boş ver. Bahsettiği kaseti buradan mı alıp? Oğlum benim sesime ne oldu? Birden bir büyüm girdi. Yaşlandım mı ne? Bahsettiği kaseti buradan alacağız iyi seyirciler. <coughs> Her tarafta şifreli aletler var. Mesela buraya bir kilit var. Dolabı kilitlemişler. Ondan sonra burada şifreli bir robot var. İşte bulmacalar bu galiba, bilmiyorum. Şu kaseti izleyip her şeyi anlayacağız. Çok merak ediyorum. Umarım Kata teyzemin ifşalarını görmem. Ne çıkacak acaba? Bu ne lan? Çizgi film.
Hi, I'm Amanda.
Selam, ben Amanda.
And I'm Wooly.
Merhaba, ben de Umut Gün.
Today we're going to make an apple pie.
Elmalı turta yapacağız.
My favorite is peach pie.
Ulan bu koyun ne alaka amına koyayım?
What's your favorite kind of pie?
Sen en sevdiğin turta hangisi? Ya neyse, bunlara var ya hep miras için katlanıyorum. Şu oyundaki bulmacaları bir çözelim de. En sevdiğim turta. En sevdiğim turta yok ki. Turta murta bilmem ben bacı. Fakir pastası. En sevdiğimiz tatlıdır fakir pastası.
Mmm, that sounds delicious.
Hmm, kulağa nefis geliyor. Bugün elmalı turta yapacağız.
Today we're going to make an apple pie.
Yarran fakir pastası yapsanıza.
First, we need to cut the apples.
Elmaları kesmeliyiz.
Hmm, do you know what we can use to cut the apples?
Neyle kestiğimizi biliyor musun?
Elmaları bıçakla kes. Neyle kes? Kafanla. Şu koyun çok masum bakmıyor mu lan? O yandaki de bir o kadar ucube ve katil gibi bakıyor. Koyunun hiçbir şeyde haberi yok, böyle bakıyor. Tırnak makasıyla kesemeyeceğine göre bıçakla keseceksin. Bunlara tamamen doğru cevabı vereceğim arkadaşlar. Bıçak.
Good job!
Oy korktu.
We can use a sharp knife.
Keskin bıçağı kullanabiliriz.
Uh, I don't think we're supposed to do that by ourselves.
Oğlum.
It's always good to be brave when you're by yourself.
Koyun niye korktu acaba?
Look, I'm a pirate!
Bıçağı gördü ya.
Ha ha! <laughs>
That doesn't seem safe.
Koyunu korkutma lan. Anıları depreşti.
Okay, Willy, let's cut the apple. That was hard. We have almost everything we need to make our pie. We just need some sugar. Hmm, do you know where we keep the sugar?
Şekeri nereye koyduğumuzu biliyor musun?
Is it in the pantry, the refrigerator, or the sink?
Gıcık gıcık soruları bana sorma. Kilerde olur, nerede olur?
Great! Let's make a pie!
Yapın da şu turtaya gidelim amına koyayım.
Hmm, can you smell the apples and cinnamon?
Hı hı, yaptı.
Okay, it's time to bake a pie.
Şimdi turtayı pişirme zamanı.
First, preheat the oven to four hundred twenty-five.
dört yüz yirmi beş dereceye
I don't think we should be using the oven by ourselves. We should always ask a parent to help.
I'm not sure where they are right now. <laughs> We're on our own, Willy.
bunlara turta yapmasında yardım olacağız galiba bu kasette.
First, preheat the oven to four hundred twenty-five degrees.
dört yüz yirmi beş derece.
Then, put the apples into the pie tin.
Kek kalıbına koy.
Now, put it in the oven and bake it for forty minutes.
Tamam abisi, anladık. kırk dakika dört yüz yirmi beş derece kek kalıbına koyuyoruz.
Our pie is ready!
Ve turtamız hazır.
I can't wait to eat it! Willy, let's have some pie!
Kaset bitti arkadaşlar. Bana turta yap mı demek istedi acaba? Aa, bütün malzemeler fırın buraya gelmiş. Turta yapalım o zaman. Gel kabım. Canım kabım benim. Düşme. Bir turta yapalım, miras bizimdir. Daha tepsi yerleştiremiyorum ben. Ne turta yapacağım? Tepsicim şuraya durur musun abisi? Şurada dur bak. Gözünün yağını yedim. Ya bu nasıl tepsi amına koyayım, ben bunu nasıl kullanacağım? Bak. Heh, sabit dur, sabit dur. Ananı tepsili miyim? Şuraya sabit dur. Çok güzel. Elmalı turta yapacağımız için muzları şu kenara atalım, ne gerek var yani. Elma, elmayı şeyin içine koyuyoruz. Fırını dört yüz yirmi beş derece ve kırk dakikaya ayarlıyorum. Yani böyle elmalı turta mı olur? Elmayı direkt olarak pişiriyoruz. Yani armut da koyayım mı? Belki armut aroması verir. Ama bir dakika arkadaşlar, şurada bir elma daha kalmış. Yo, bu çilekmiş. Bunu bir pişirelim. Dediklerini yapalım o veletlerin. Aha. Oğlum, oyun şimdi hoşuma gitmeye başladı ha. İkinci kaseti takmadan önce merak ediyorum. Korku bu oyunun tam olarak neresinde? Kata teyze birden gelip de mezardan dirilmezse korkacak bir yanı olduğunu düşünmüyorum yani. Tek korkunç yanı şu bebek. Öyle değil mi? Bir de bu robotu taklit edelim. Merhaba. Merhaba.
Merhaba, ben robotum. Merhaba, robotum. Bu videoya like atmanızı istiyorum. Merhaba, robotum. Bu videoya like atmanızı istiyorum. Merhaba, robotum. Bu videoya like atmanızı istiyorum. Haydi bismillah, ikinci kasette nasıl bir bulmaca bizi bekliyor? İyice dinleyeceğim. Çünkü kaçırmamak lazım.
Hi, friends. I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Aman da sürekli kendi tanıtma, senden nefret ettim ha.
What do you like best about your neighborhood?
Mahallemiz konusunda en çok neyi seviyorum? Mahallemi sevmiyorum.
That's great! I like that there are so many friends in my neighborhood.
Mahalleden arkadaşları varmış.
Today, I want to send something special to my friend.
Ne göndereceksin arkadaşına?
First, I need to go to the store to buy them a card.
Ona bir kart almak için nereye gitmeliyim?
Do you know where the store is?
Şurada bir yedi yirmi dört açık mağaza var, fırın var. Bir de post ofisi var. Kartı post ofisinden mi yoksa bu dükkandan mı alacak? Hele önce bir dükkana tıklayalım.
Good job! Let's go to the store. Let's pick out a card. My friend helped me when I was sad.
Hadi bir kart seçelim. Üzgün olduğunuz zaman arkadaşım bana yardım etti.
What kind of card should I send them?
Ona nasıl bir kart göndermeliyim? Üzgün olduğun zaman sana yardım ettiyse onu kutla.
It's not their birthday.
Yarram ne doğum gününe alaka? Bu.
Great! I found the perfect card. Time for the next errand. I want to get my friend a special treat.
Arkadaşına ne alacağım?
Can I have a special treat?
Arkadaşına parfüm, saat, kolye alabilirsin.
I want to get my friend a special treat.
Deksende o paranı arar.
Where can I buy a treat for my friend?
Arkadaşım için nereden hediye alabilirim? Hediye fırından hediye alınmaz ki, post ofisinden de alınmaz. Somun ekmek mi alacaksın arkadaşına? Post ofisi. Vay, arkadaşların postaneden gönderdiğin şeylere bayılıyordur.
Wow, your friends must love your treats from the post office.
Kabul etmedi. Fırın mı?
Good job! Let's go get that treat.
Oğlum arkadaşına fırından ne alabilirsin la?
Mmm. Everything smells so good.
Koyun acıktı, bir otlatmaya götür arada.
I want to buy my friend some buy my friend some cookies. Can you show me where the cookies are?
Ben bu kadar basit sorular sorma. İyicene beynimizi küçülttük bu oyunda. Acaba kurabiye hangisi? Eee, ee.
The package is ready for my friend.
Şimdi kurabiyeyi aldı.
They live pretty far from me, so we need to mail it.
Paketledi. Post ofisine koyup göndereceğiz değil mi?
I have to send this to my friend. It's time to go to the post office. Let's send this package to my friend.
Hadi bu paketi arkadaşıma gösterelim.
Their name is...
İsmi de...
Wait, I don't remember.
Götveren...
Can you help me?
We can come back tomorrow. You don't have to send that now.
Arkadaşın ismini nasıl hatırlamıyorsun ya?
No, I have to send this to my friend. Help me. Who does the package need to go to?
Kusura bakmayın, ben kısa süreli hafıza kaybı yaşıyorum. Ulan zulüm. Ulan orospunun evladı. Sen kendi arkadaşını bilmiyorsun. Ben nereden bileyim? Umut mu yazayım buraya? Tam da dört harfli Umut amına koyayım arkadaşın ismi.
No, that's not my friend's name.
Arkadaşının adı bu değil, bir de kızıyor. Arkadaşın adı şey olabilir. Kuzu.
Yanında
You have to know their name.
ismini bak sinirleniyor, bir tane çakarım, bana karşı gelme. Arkadaşın ismi şu ana kadar hiç isim vermedi ki bu oyun. Bildiğimiz arkadaşlar Kate teyzem var. Kate. Kate de tam dört harfli. Şu ana kadar bize verdikleri tek isim Kate teyze. Kate'yi yazalım. Kate.
Great work!
Ulan Kate teyzeme mi yollayacağım bunları?
Now we can send this to my friend. I hope she likes the cookies.
Umarım canım. Bir kaseti daha bitirdik. Oğlum miras bana kaldığında bunu, bu evi kiraya veririm, ömür boyu rahat yaşarım. İkinci bulmacamız da bu olsa gerek. Burada harfler var. Dın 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 dın. Rastgele basam acaba açılır mı şurası? Şurayı açmaya çalışıyoruz. Böyle alfabetik sıraya göre gideceğim. A, B, C, D, E, F, G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, V, Z, M, D, T. Şifre mutlaka şu etrafta bir yerde yazıyordur. Şuralara bir göz gezdirelim. Burada üstünde bir şey yazmıyor, yazmıyor. Kitaplarda mı yazıyor şifre? Oha amına koyayım, bunları hepsini nasıl okuyayım ben? Bu ne? Bir kol var, oynuyor. Sabahları ben. Şu notlardan birinde mi yazıyor? Selam Kata teyze. Tekerlekli patenler için çok teşekkürler. Babamla birlikte dün gölde paten kaymaya... Ya ne diyor ya? Bunda da bir şey yazmıyor. Böyle büyük harflerle şifreyi belirten bir şey yazmıyor mu? Buraya bir daha bakalım. Tekerlekler için çok. Çok büyük harflerle yazılmış. Çok. Sadece C var. O ve K nerede oğlum? Şifre bu olamaz. Akıl denen bir şey yok ki bizde. Az önceki kaseti tekrar izleyebilir miyim acaba arkadaşlar? Belki kasette o şifre yazıyordur. Bulamadım ki. Etraftaki her şeyi dikkatlice inceleyeceğim. Bu kaseti tekrar izliyorum.
Hi friends, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Her şeye bakın.
What do you like best about your neighborhood?
yedi yirmi dört Corner Store C Bakery B Post Office.
That's great!
Bakın C, B, F arkadaşlar işaretlenmiş, görüyor musunuz?
I like that there are so many friends in my neighborhood.
Acaba şifre bununla mı alakalı?
Today, I want to...
C B F. Üçüncü kaseti de aldık. Hayırlı olsun. Umarım tehlikeli olaylar başlamaz bu kaset.
Oh, it's you.
Koyun.
Whatever you do, don't...
Ne oldu lan buna? Aman da herhalde ki koyunu zorla tutuyor bu videoda.
Oh no! Wooly had an accident! An accident is when something bad happens, but it's not anybody's fault.
Kaza geçirmedi, sen yaptın değil mi? Valla koyuna üzüldüm, zorla tutuyor.
Accidents can happen in your house, at school, at the playground.
Psikopat Amanda. Bu bir kaza değil.
You can get hurt almost everywhere.
Amanda seni gebertirim.
At three forty-five this afternoon, we were playing and Wooly tripped and fell.
Nasıl yazıktı ya koyunun. Bugün saat üç kırk beşte oynuyorduk ve Wooly takılıp düştü.
I, I didn't...
Where on Wooly does it look like he got hurt?
Bacağını mı düşürdü yoksa sen mi vurdun? Kol mu bacak mı? Bacak dört harfli, o zaman kol yazalım.
That part of Wooly Looks fine.
Kol, bacak, göz, göt.
Hurry up, he's hurt.
Ya oğlum ben bunu neresini iyileştireyim? Bacak.
That's right.
Ha, diz.
Wooly hurt his knee. Who can help when you are hurting?
Bacak yazdım oraya, kendiliğinden diz yazdı oyun. Wooly'e kim yardım eder dedi. O bir koyun olduğu için ya da kuzu artık keçi mi her neyse veteriner V T rine.
I don't think they can help.
Zaten sığmıyordu, boşuna yazdım doktor. Doktor.
Let's take Wooly to the hospital to see a doctor.
Hadi Wooly'yi hastaneye götürüp doktora gösterelim.
Hmm, which room should we go into to find the right doctor to help Wooly?
Hangi kısma götüreceğiz? Kemik kırıklıkları bölümüne. Şurada ağız kontrol var. Sakso çektirme yeri. Şurada kalp hastalıkları. Saate de bu arada bakalım. Belki bununla da bulmaca ile ilgili bir şey olabilir. Şu an burada saat kaç arkadaşlar? altı yirmi geçiyor. Burada saat altı yirmi geçiyor. Bunu göz ardı etmeyelim. Ve hastaneye gidelim.
Come on, let's get Wooly fixed up.
Şimdi saat kaç oldu?
Amanda, this really hurts.
Orada da yirmi iki elli yazıyor yukarıda.
When is the doctor going to...
The doctor isn't here right now. Let's see how we can help Wooly.
Doktor yokmuş bu arada arkadaşlar.
Which tool can we use to check Wooly's injury? The heart monitor?
Onu iyileştirmek için röntgen makinesine sokmamız lazım. Şuna yirmi iki elliyi unutmayın. altı yirmi ve yirmi iki elliyi unutmayın.
That's right! Now we can look at Wooly's bones.
Bakalım neresi kırılmış bizim Wooly'nin. Oğlum bizim bu çocuk oyuna eziyet ediyor ha. Oyun onunla ilgili. Demek ki korkunç olan bu çocuğun kendisi. Bir kaseti daha bitirdik. Sıradaki bulmacaya gelelim. İlk olarak altı yirmi yapacağım saati. Sonra yirmi iki elli yapacağım. Oldu mu? altı yirmi. O zaman şimdi yirmi iki elli yapalım. altı yirmi olmadı çünkü. yirmi iki elli. Yani yirmi iki elli on elli demek arkadaşlar. onu on. Şu değil mi? Olmadı. yirmi iki elli. Şurada bir saat daha var. Burada da saat iki kırk beş geçiyor. Onu bir yakalım. iki kırk beş. Oğlum bu bulmacalar ne zaman bitecek ya? iki kırk beş. Tamam mı? Aha da çalıştı. Üçüncü kasetimi ver bana. Hadi lan. Korkutma insanı. Sadece dönüp duruyor. Kaset maset yok. Saati bozduk. Ne ettik amına koyayım? Saat de bozuldu. Çok güzel. Burada da bir arkadaşlar elektronik saat var. Bunu yirmi iki elli yapalım o zaman. yirmi iki dur. A M sabah demek. P M akşam demek. Akşam saat on elli. yirmi iki elli evet.
Bunu da kurduk. E Bunu kurduk, bunu kurduk. Başka saat var mı kurulacak? Bu var. Son olarak o zaman bunu da altı yirmi yapacağız. altı. Oğlum bunun yel kovanı nerede amına? Bu nasıl bir saat la? Bunun bir parçası eksik bu saatin. Onu bulup mu takacağız acaba? Şurada yok. Bu, bu ne? Burada yine kilitli bir şey var. Bir eksik bir yelkovanımız var burada bir yerde. Şu an teni ver de yelkovan olarak kullanam. Yok. Yelkovan. Aha. Tik tak. Yemin ederim buldum arkadaşlar. Buranın üstündeymiş. Oha! Baba çözüyor işte uygulamaları. Baba çözüyor. Tak şuraya. Bu da altı yirmi olması lazım. altı. Pardon arkadaşlar. altı yirmi. Hı hı. Tamam mı? Değil. Olmadı. bir, iki, üç. Aa pardon, bu saatmiş. Bu dakikaymış. İkisini karıştırmışım arkadaşlar. altı olan bu. yirmi olan bu. Bir dakika. Doğrudur. Ufak bir yanlış anlaşılma oldu. Şimdi olacaktır. Yine olmadı. Lan ben o videoyu bir daha izleyeyim. Ben gözden kaçırdığım bir şey var herhalde.
That's right, Wooly.
Hızlıca geç, hızlıca.
Let's take
Burada ne yazıyor? Burada altıyı yirmi doğru. altı yirmi. Şu saat biraz beni yordu ha. iki saati çalıştırdık. Şu namussuzu çalıştıramadık. Bunu bir değiştirebiliyor muyuz? O zaman bunu altı yirmi yapalım. yirmi. Ha, bu da bu saatmiş. Bu neyi gösterdi şimdi? beşi. Ya oğlum kafam iyice gitti amına koyayım. beşi on beş geçiyor. Orada beşi on beş geçiyor. Burada. Burada da beşi on beş geçiyor. En son bütün saatler durdu ya. Hepsi beşi on beşi gösteriyor. sıfır beş on beş. Seni o zaman sıfır beş on beş yapalım. on beşe gel. Sen de beşe gel. Tamam mı? Evet. Bunu da çözdük. Dördüncü kaset. Oyun sarıyor ya, bulmacaları biraz zaman alıyor, kafa yoruyor ama o kadar aşırı zor değil yani. Zaten çok şeyde yazıyor videoda.
Ken. I'm Amanda.
Bu sefer de pikniğe gelmişler.
And I'm Wooly.
Koyun mutlu taklidi yapıyor.
It's such a nice day for a picnic. What's your favorite food to eat at a picnic?
Piknikten çok ne yemeyi seversin? Mangal. Kuzu çevirme. Koyun çevirme.
Oh, I don't like that at all.
Uh, Amanda, what's that smell?
Bu koku da ne?
I've never smelled anything like that.
Ulan pikniğe koyun mu getirdin cidden?
I don't know, Wooly.
Voli korkuyor çünkü.
You're right. It's a bad smell.
Bu oyun bence psikoloji bozuyor, o yönden biraz korkunç.
What do you think is making that bad smell?
Sence bu kötü koku nereden geliyor? Nereden geliyor? Ya pis koltuk altından geliyor, ya koyuna bit girmiş, ya da şu sepetin içinde. Senden geliyor bence.
No, that looks fine.
Hayır, şu iyi görünüyor. Bu ne la acaba?
Are you doing this on purpose?
Oğlum ben ne bileyim koku nereden geliyor, dur. Etrafı iyice bir inceleyelim. Bu ne?
Ew, you're right.
Fiyu, haklısın.
This sandwich is stinky because it's rotting.
Sandviç berbat kokuyor çünkü çürümüş.
This tree stump is rotting too.
Birden kütüğe geçiş yaptı.
Do you know why?
Kütük de çürümüş.
Things rot when they are not alive anymore.
Yaşamayan şeyler çürümeye başlar.
Do you know what the opposite of alive is?
Canlı kelimesinin zıttı ölüdür. Ölü. Ölü. Ölü, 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 ölü.
That's right. The tree stump is dead.
Doğru. Kütük ölmüş.
Dead is the opposite of alive.
Koyun korkuyor oğlum. Koyunun yanında ölüm ölü deme ya.
Good job! Plants can die if they don't get enough light or water, or if they get a disease.
Su ışık almazsa bitkiler ölür. Bunu biz de biliyoruz. Fotosentez yapamaz ya o yüzden.
Let's go back to our nice picnic.
Animals can die in different ways too.
Aha.
Look at poor Mister Fox.
Tilki.
He is dead and rotting.
Ölmüş ve çürüyor.
What do you think killed him?
Sence onu ne öldürdü?
The gun, the knife, or the poisonous berries on this bush?
Valla bence bu mister Fox'u yediği şeyler öldürmüş. Hiç bıçak ve silah yarasına benzemiyor. Koyun da nasıl ürküyor ulan, kıyamam ya. Bu seri katil cinayet. Koyuna bak. Ay, bu öldürmüştür.
I don't think that was it.
O olduğunu sanmıyorum. Nasıl lan? Çapıtır çutur yemiş işte, çalının önünde ölmüş. Yoksa da silahtır.
No, it wasn't that. Look at his funny tongue. <laughs> He's silly.
Bana bir daha aptal dersen seni alırım böyle tuttuğum gibi duvar o arka taraftaki uçurumundan aşağı atarım.
What killed him?
Bıçak öldürmüş o zaman.
Wouldn't it be nice if he could tell us?
Güzel olurdu.
Mister Fox, what made you die?
Aha. Video arada bir kızışıyor, kırmızı oluyor. Niye acaba? Tilki seni öldürdü. Tilkiyi ne öldürmüş olabilir? Hava şartları. Ee, başka neyi seçeceğim oğlum? Ha, tilki sen kendini mi öldürdün amına koyayım? Başka seçecek bir şey yok. Ben bir daha şey seçeceğim o zaman bunu.
It was the ugly old bear trap.
Şu çirkin ve eski ayı tuzağıydı.
Mister Fox didn't even know what got him until it was too late.
Aa, ben görmemişim onu.
Amanda, this has gone too far. I don't like this.
We saw so many things today! A rotting sandwich, a rotting tree stump, and silly old rotting Mister Fox.
Sandviç, kütük, aptal yaşlı çürüyen tilki.
Hmm. Sometimes I feel myself rotting.
Oğlum beni tedirgin etme, bir şey söyleyeceksen söyle, her şeyi aklımda tutamıyorum. Çok zorlanıyorum amına koyayım ya.
Feels far away.
Amanda, nothing is rotten here.
What do you think?
Ne düşünüyorsun?
Do you think that everything rots?
Sence her şey çürür mü?
Of course not, Amanda.
I'm not asking you. Answer my question.
You don't have to answer that.
Çürümez. Dünyada çürümeyecek ne var? Su çürümez örneğin, öyle değil mi? Yani suyun çürüdüğünü, okyanus tuzlu su çürümez, tuzlu su.
Why won't you answer my question?
Neden soruma cevap vermiyorsun? Kes sesini. Ne çürümez dedi değil mi? Koyun, aman da umut ya. Yarağım. Demir. Demir çürümeyebilir aslında. Demir ama paslanır o da. Demir.
You have to tell me.
Bir, bak beni kızdırma. Lan ben soruyu mu yanlış anladım? Evet veya hayır mı yazmam gerekiyor? Evet veya hayır. Her şey çürür mü sorusuna. Ben yanlış okudum soruyu galiba arkadaşlar. O yüzden ya evet ya hayır yazacağım. Koyun da cevap verme demişti galiba. Amanda'nın annesi yazılmıyor. Ambiti. Ambiti. Bak çıldırdı.
Don't you want to be my friend?
Ne? Yoksa ne yaparsın?
Please answer my question.
Olmak istemiyorum. Koyun nereye gitti? Koyunu da mı kestin? Soruya zorla cevap verdiriyor. Bakın arkadaşlar. Kendi kendiliğinden yazılıyor.
I think it might be too late.
Ben evet yazmadım. Hı hı. Amanda geldi. Evet, Amanda geldi eminim. Birden bir şey sıçrayacak. Amanda merhaba. Sıçtım ananın amını sikerim. Yapma bir daha böyle. Geliyor. Amanda ile ters düz düştük amına koyayım. Yeme beni. Yeme! Amını sikerim senin. Öldün mü lan? Ürkütücü son. Berbat bir sonla yüzleş. Aa! Oyunu yanlış mı yaptık şimdi? Oyun bitirdim mi? Kötü son. Devam ede tıklayalım bir. Şimdi baştan mı başlayacak yoksa öldük mü amına koyayım? Baştan bir daha karşı nasıl gireyim ya? Bir değişiklik var mı? Bakalım televizyon açılacak mı? Oyunu başta ben ilk kaseti nereden bulmuştum ki? Direkt şuradan bulmuştuk. İçine koy. Baştan mı başlıyor? Ha, siktire gitti ya. Başlarım sana da turtana da. Baştan her şeyi bir daha yapacağım arkadaşlar. Buraları hızlıca geçerim. Benim için fazla sürmez. Merak etmeyin, siz beni düşünmeyin. Tekrardan son kasete kay geldim arkadaşlar. Aynı, aynı görevleri yapa yapa. Bir daha deneyeceğim. Bu sefer geçebilecek miyim o bölümü acaba? Yanlış cevap mı verdik ne?
And sometimes I feel myself rotting, but it feels far away.
Aynen canım. Bazen kendimi çürümüş gibi hissediyorum. Ama uzaktaymış gibi geliyor.
Amanda, nothing is rotten here.
What do you think? Do you think that everything rots?
Sence her şey çürür mü?
Of course not, Amanda.
I'm not asking you. Answer my question.
Sana doğru cevap vereceğim.
You don't have to answer that.
Kes lan. Her şey çürümez, hayır.
See? Everything is fine here. It's all fine.
Her şey yolunda. Ne oluyor? Yine mi öldük amına koyayım? Yine mi aynı son? Doğru cevap versek de aynı son. Ben soruyu yanlış anlamışım. İkidir aynı yerde de korkuyorum amına koyayım. İki kere öldük arkadaşlar, ne yapalım? Galiba bu oyunun farklı sonları da var. Şimdi araştırıp baktım. Ama ben kendi orijinal oynayınca öldüm. Kötü sonla öldüm. Çocuk bir koyunu esir almış, eziyet mi ediyordu? Oyunun konusu bu muydu anlamadım pek. Her neyse, böyle farklı oyunların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.